Bugünkü dersimizin konusu la lettre E. La lettre E. E. E harfi. Burada E'nin ters aksan. Kelimelerimizi okumadan önce bir not geçeyim. E harfi sağ yukarıdan başlayıp aksanı sağ yukarıdan başlayıp sol aşağı indi miydi? Bu E harfi olur. E. E harfi, E harfinin aksanı sol yukarıdan başlayıp sağ aşağı indi miydi? Bu E harfi olur. E. Birincisi E, ikinci harf E. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Okuyalım. Un zèbre. Zèbre iki heceden yazılır. Fakat son harfi E okunmadığından dolayı zèbre bir hece gibi okunur. İki heceden yazılır, bir hece gibi okunur. Zebra. Une pêche. P, ş diye yazılır. Pêche diye okunur. E harfi okunmaz. Une pêche. C'nin H harfi Ş olarak okunur. Une pêche. Şeftali. Devam edelim. Une cafetière. Cafetière. Cafetière dört heceden yazılır. Cafetière. İki hece gibi okunur. Cafetière'in kaf, bu ortadaki e okunmaz. Kaf, tière, bir de sondaki e okunmuyor. Cafetière. Buradaki C harfi de K olarak okunur. Çünkü C harfini A, O, U takip ederse K olur. E'nin I takip ederse S olarak okunur. Burada A harfi takip ettiğinden dolayı buradaki C harfimiz K olarak okunur. Une cafetière. Kahve makinemiz. Makinesi. Kahve makinesi. Une mèche. Une mèche. Bu fitil. Une mèche. Sondaki e okunmaz. Meş iki heceden yazılır. Fakat okunuşu bir hece gibi okunur. Meş. C'nin H harfi Ş olarak okunur. Meş. Une mèche.